Selam arkadaşlar, sadece dövüş stiliyle 1. denizi bitirme 3. bölüm. Elektrik dövüş stili için son bir kez patron keseceğiz. Kara adımı fullledim. Prison'da kasılmaya devam. Kasılmamda yardım edecek. Devam edelim kasılmaya. Yeni görev. Bu patron kolay. Kasılmaya devam. Yeni patron görevi. Yeni patron görevi için kasmaya devam. Yeni patron görevi. Doflamingo görevi. Yeni ada için kasmaya devam. Yeni ada Kolezyum. Geldik. Ehel öf ne oluyor lan? Gemiyle piyasa. Elektrik dövüş stili almaya gidiyoruz. Aldık k s o n o n d a. Kasılmaya devam. O halen çok güçlü elektrik. Kasılalım o zaman. Devam çok kolay. Yeni görev ama orada kasılmayacağız, orası daha zor. Yeni ada Magma Köyü isim harika. Flash Step de alalım, gitti paracıklar. Bu bölümde çok eğlendim hem de o piyasa kısmında. Kendinize iyi bakın, bay bay.